Bugün sizinle yine bir ürün inceleme videosu ile birlikteyiz.
otuz Year Anniversary versiyonu var.
Deluxe modelinden neredeyse hiçbir farkı yok. İnatçı böyle derinlemesine tozlar olur. S C üçü seçmemdeki sebep S C üç burada aslında öne çıkıyor. Bunda şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Bunu mesela takıp bu şekilde şunu takacağız. Kasım indirimlerinden satın aldığım ürünü yaklaşık Kasım iki bin yirmi dört tarihi itibariyle lira gibi bir fiyat bandında. Bence üç bin lira gibi bir fiyat farkı vermenize gerek yok. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.